Boluspor, Bodrumspor Futbol Kulübü karşılaşması ilk düdük geldi, mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Sağ kanatta hareketlilik var. Şimdi oraya doğru havalandırdı Oulare. Eren kapatma çabasında. Topu çok güzel aldı Hakan. Onun ortası, kafa vuruşu kalecinin üzerinde kalıyor. Diogo Souza. Onur. Uzun mesafeli bir pas. Onur ceza sahasında ilk kontrol gelmedi. İkinci pozisyon. Musiti Oko yerde, oyun sürüyor. Haki Osman. Sakatlık yaşıyor. Gökdeniz baskıya geldi. Topu kazandı Gökdeniz dışarıya. Musa Muhammed. Sağ kanada Üzeyir. Ercan'dan kurtardı kendini. Üzeyir savunmadan seken top kale önüne doğru yöneldi ve ardından direğe çarpan top ağlara gidiyor Kenan Özer. Golü buldu Bodrum Futbol Kulübü. 37. dakika. Kale önündeki o karambol. Berk. Eren sekti top bu arada. İki oyuncunun da hatası. Musiti Oko kaleyi görme çabasında vuruyor. Son anda müdahale geldi Diogo Souza. Kale önünde son anda çizgi üzerinde müdahale geldi. Top ağlara gidiyor ama bir yandan itirazlar var. Santra'yı gösterdi maçın hakemi. Şu an VAR odasıyla da diyalog halinde hakem. İki takım oyuncuları da hakemin yanında şu anda. Evet, inceleme sonrasında da golü teyit ediyor maçın hakemi. Bir birlik beraberlik. Deniz önünde kaldı. Gökdeniz'in pası. Kenan Özer sağ çapraz. Kenan vurdu. Kaleci başarılı. Bayrak havada. İşaret geldi. Kenan. Orta kafa vuruşu. Direğin yanından dışarıya gidiyor Ali Aytemur. Safa topun başında. Köşe vuruşunu kullandı. Kafa ve gol! 90+1. Golü buluyor Boluspor. Büyük sevinç. Ve son düdük geliyor. Boluspor 1-0 geriye düştüğü mücadelede Bodrum Futbol Kulübü'nü 2-1 mağlup ederek kendi seyircisi önünde 3 puan almayı başarıyor.